Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum burada ağırladığınızdan ötürü. Ben Diyarbakır'dan geliyorum, Dicle Üniversitesi'nden. Eski Türk Edebiyatı'nda doktora yapmaktayım. Ee, hususen şehrimizin ve üniversitemizin selamlarını iletiyorum öncelikle. Ee, aynı zamanda doktora öğrenciliğimin yanı sıra e, özel bir yurtta e, yurt idareciliği yapıyorum. Ve gençlerle baş başayız biz orada. Yaklaşık olarak iki yüz tane, iki yüz öğrencimiz var. E, bu noktada muhalefetten yana size e, yönelik, gençleri anlamadığınıza yönelik bazı ifadeler e, söyleniyor, sürekli dillendiriliyor. Acaba bunun payı nedir? Yani gerçekliği var mıdır? Bu sizin üzerinizde bir baskı unsuru olarak duruyor mu Sayın Başkanım?
Yani bu konuda ben bunu hafıza kaydıma alayım ama benim gençleri anlamamak gibi bir durumumun olmasını düşünmem veya buna yer vermem hiç mi hiç mümkün değil. Niye? Zira şu on sekiz on dokuz yıllık süreç içerisinde ciddi manada gençler üzerinde yaptığımız yatırımlar ortadadır. Kaldı ki ruhu genç olan birisiyim ben. Çünkü bütün gençlik çalışmalarının içerisinden gelmiş birisiyim. Gençlik hareketlerinin içerisinden gelmiş birisiyim. Dolayısıyla da benim gençlikten uzak kalmam mümkün değil. Sporsa spor, sanatsa sanat, kültürse kültür, bütün bunları yaşayarak geldim. Hala da yaşıyorum. Ruhum genç ve bu konuda attığım adımlarla da yolumuza inşallah devam ediyoruz. Gençleri seviyorum. Gençlerden uzak kalmam da mümkün değil.